Bugün Türkiye'nin en büyük rekabetlerinden, en büyük derbilerinden biriyle karşınızdayız. Doğu'nun batıyla, Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel İstanbul'dayız. Boğaz'ın iki tarafından iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Sarı Kırmızılılar, Sarı Lacivertlilere karşı. Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor. Çoğu derbi gibi bu mücadelenin de köklü bir geçmişi var. Özünde futbol yatıyor. Çok ama çok heyecanlı bir maç olacak. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Güzel sıçradı. Maalesef istediği yönü veremedi.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu. Böyle savunma olmaz.
Amrabat. Kostic. Tadic. Vites yükseltiyor. Yakınında rakip yok. İçeri ve şut! İyi denedi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Jakobs. Sert bir müdahale oldu. En-Nesyri. Evet, şut şansı. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Vurucu darbe geldi.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Davetkar bir top. İrfan Can Kahveci başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. Ve topu kaptırdı. Kanada doğru yolluyor. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Sol kanattan güçlü bir hücum. Arkaya aşırttı. Yakalayabilecek mi? Topu kapıyor. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Ve şut geliyor. Göz korkutan bir deneme.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Ayak koydu. Ve karşı kanada oynuyor. Barış Alper Yılmaz. Alçaktan gönderiyor.
Galatasaray ilk yarıyı güçlü bitirip ikinci yarıda rüzgarı arkasına almak istiyor olmalı.
Çok adamla kademeye geldiler. Icardi. Nelson. İleri doğru. Ve pasa müdahale geldi. Djiku. Amrabat şu ana kadar bir gol pası verdi.
There will be 1 minute added time.
İlginç bir top geldi. Kostic. Çok yükseklerden bir kafa. Evet. Ve ilk devre tamamlandı. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
Şu ana kadar pek işler planlandığı gibi gitmedi. Ama önümüzde hala yeterli zaman var. Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu işte şu! Ve topu ağlara yolluyor. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Takım olarak gerçekten inanılmaz bir karaktere sahipler. Ortaya koyabildikleri ruh ve birlik sıra dışı. Asla boyun eğmiyorlar.
Muazzam bir performans. Her şeyle enfes bir gol.
Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Teknik açıdan bir şaheser izliyoruz. Sıra dışı bir gol.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal. Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Müdahale hiç gecikmedi. Depara kalktı.
Çekişmeli bir ikinci yarı olmasını ümit ediyorum. İki takımın da kazanma şansı var.
Diğer kanada yolladı. Başarabilir mi? Sanırım offside. Evet, offside.
Pas yerini bulamadı.
The attendance for this match was 71,649.
Soldan güzel koştu. Bayrak yeniden havada.
Substitution in progress.
Amrabat. Tadic. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Barış Alper Yılmaz. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Tadic. Sağ kanatta güzel performans. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. İrfan Can Kahveci. Cengiz Ünder. Kurtulmayı başardı. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ve ortaya kafa topuna çıkıyor.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
İlerleyecek bir yol buldu. Büyük şans. Ve top sert bir vuruş. Gol! Galatasaray'ın golü. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
The goal scorer for Galatasaray after 78 minutes is number
Galatasaray artık önde.
Azimlerini ve kendilerine ne kadar inandıklarını bir kez daha görmüş olduk.
53. Substitution.
Üstesinden gelemedikleri zorluk yok gerçekten. İnanılmaz bir şey.
Sanchez hareketli birini bulmaya çalışıyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Müthiş bir hareket. Ceza sahasını kafaya çıktı. Çok önemli bir müdahale.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
There will be 5 minutes added time.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
İlerlemenin yolunu buldu. Şut deniyor. Çok güzel bir gol. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Ve bitirdi. Galatasaray hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı. Takdire şayan bir başarı. Maçta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi. Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam bu
Please be reminded that drinking is only allowed in the area.